Bu bölüm dünyanın en büyük güvenlik ajansı N S A.
Ne?
N S A'nin hacklenmesini konuşacağız.
Evet. N S A'nin en azından hacklendiğinin iddia edilmesini konuşacağız.
Abi hacklenmiştir ya. Bu kadar, bu kadar haberden sonra hiçbir adamlar yalanlama yapmadılar.
<laughs>
Kesin hacklendiler.
Bence onlar daha şey durumdalar hani. Ulan ne oldu acaba? Bu veriler nasıl çalındı?
Evet, hakikaten.
Hakikaten hacklendik mi? Biz mi bir hata yaptık? Veya o kadar aptalca bir şey olmuş ki adamlar açıklamaya korkuyorlar.
Ya da çok planlıydı. Komplo teorisi çok bu konuda.
Çok var, aynen öyle.
N S A hacklendi. Hacklendiğini düşünüyoruz.
N S A nedir?
N S A nedir?
Amerika'nın Ulusal Güvenlik Ajansı.
National Security Agency.
Kendileri iki bin on iki yılında popüler oldular. Ee, Edward Snowden tarafından bir N S A çalışanının, e, N S A içerisinden gizli belge ve gizli verilerin, e, dışarıya sızdırılmasıyla N S A'yı tanıdık.
Neden?
Ve burada da en büyük olay şuydu. E, şunu öğrendik. N S A aslında Amerika'daki bütün telefon konuşmalarını dinleyebiliyormuş. Hatta ve hatta dünyayı ve, e, kayıt altına da alıyorlar.
Hatta dünyayı. Evet.
Yani bütün konuşmaları mümkün olduğunca kaydetmeye çalışıyorlar. Bu zamanında, e, şeye sunuldu. E, mahkemelik oldu bu konu. N S A bizi dinliyor diye. Ve N S A kesinlikle bunu yalanladı. Böyle bir şey yapmıyoruz. Kesinlikle izin almadan, e, kimseyi dinlemiyoruz diye.
Kimseyi dinlemiyoruz.
Sonra tabii Edward Snowden bütün bu verileri sızdırınca herkesin kafasında bir soru, soru işareti oluştu.
Evet. Ya adamlar tabii tabii dünyadaki neredeyse bütün cumhurbaşkanları, başbakanları falan dinliyormuş.
Gerçekten bütün konuşmalarımız dinleniyor mu? Düşünsene.
Hatta işte Merkel, Merkel'i dinledikleri ortaya çıktı. Merkel bunu yapmadınız mı dedi.
Dinlenmesi, maillerin okunması vesaire vesaire.
Evet.
Hatta bir yazı okuduğum Wiki'de N S A bin dokuz yüz doksanlı yılların başlarında doksan altı ülkede yılda üç milyon görüşmeyi dinleyebilecek kapasiteye gelmiştir. Ee, Sovyetler Birliği'nin yıkılmasında önemli rol oynadığı ileri sürülmektedir. Yani aslında büyük bir olay.
Yani tabii tabii. Yani adamlar çok iyi şeyler. Yani konularında çok iyiler.
Evet.
Bu konu ee, hacklenmesi, neyi hacklediler? Kim hackledi? İstersen neyi hackledilerle başlayalım.
Aha.
Aslında N S A'in hackleme tool'larını ele geçirdiler.
Evet. Yani
Yani N S A dışarıda bir ülkede, bir şirket, bir ülke, devlet ne, neyi hackleyecekse e, nasıl hacklediğini tespit edeceği programları ele geçirdi bir hacker grup.
evet. Bu aynen öyle.
Doğru mu anlattım?
Bu grup Shadow Broker denilen bir grup. Aslında şöyle başlıyor. Hani Shadow Broker bir tweet atıyor. Diyor ki biz Equation Group'un, e, Equation Group ayrı bir hacker grubunun, e, malware'ler, yani kötü amaçlı yazılımlarını ele geçirdik. E, bunları da, e, bir online auction, e, açık arttırma ile, e, açık arttırmada en çok bid Bitcoin verene veriyor olacağız.
Açık artırma sitesi üzerinden. Bitcoin'le satıyorlar. Evet.
Ee, bu bütün verileri.
Bununla ilgili ekran görüntüleri paylaştılar.
Evet evet bir birçok şey.
Hatta dosyaları paylaştılar. Yani böyle bir üç yüz megabaytlık bir, bir bölümünü, hackleme tool'larını paylaştılar. Ben biraz hani konuyla ilgili sen bahsettikten sonra okumaya başladım. E, bu programları alıp gerçekten e, başarılı sonuç elde eden bir sürü hacker var. Yani biz onları indirdik diyor, denedik diyor ve denedikten sonra evet gerçekten başarılı bir şekilde oldu diyor.
Ha, onu ben okumadım.
O üç yüz megabaytlık dosya seti genelde iki bin on üç yılına ait.
Hı hı.
Yani yeni değil dosyalar. Yani hack tool'ları iki bin on üç yılına ait hack tool'ları ama evet, daha önce kullanılmış tool'lar gibi gözüküyor.
Hı hı. Daha önce kullanılmış e, tool'lar. Burada da aslında gözler şeye döndü. Kaspersky'ye döndü.
Evet.
Çünkü Kaspersky iki bin on beş yılında e, Equation Group diye bir grup e, olduğunu iddia etti.
Evet.
Ve bu grup ile ilgili veriler elde edildi. Bu grup iki bin on, şey, iki bin birden beri faaliyet gösteriyormuş. E, altmış tane e, oyuncusu varmış deniyordu o zaman.
Hı hı.
Ve e, ülkeleri yazmıştım işte İran, Rusya, Pakistan, Afganistan, Hindistan, Suriye gibi ülkelerde.
Amerika'yı da çok da sevmeyen ülkelerde hackleme yapan bir grup
Evet. Bu aynen öyle. O yüzden de aslında grubun N S A'ye bağlı olduğu çalışan, belki de N S A içerisinde olan bir grup iddia ediliyor.
iddia ediliyor.
E tabi Shadow Broker biz Equation Group'un verilerini, dosyalarını çaldık deyince herkes şunu dedi, N S A hacklendi.
Evet.
Ee, tabii sorular şunu dönmeye başladı. Bir, gerçekten hacklendi mi? İki, nasıl hacklendi? Bununla ilgili farklı dedikodular ortada dolaşmakta. Bunlardan bir tanesi Edward Snowden gibi iki bin on iki yılında veri sızdıran kişinin e, gibi bir kişi içeriden bu veriyi sızdırdı deniyor.
İçeride ve içeride bu veri sızdırdı.
E, bir grup ise içeride N S A'ye çalışan Tau diye bir grup varmış. E, bu Tau yanlış bir deployment, e, yanlış bir yere dosyayı yüklüyor ve onun üzerinde üzerinden veriler çalınıyor iddiası gerçekleşiyor.
Yanlış bir yere dosya gönderiyor.
Ee, tabii bazı iddialar N S A hacklendi iddiası yönünde ama aslında hangisi olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Hala veri gerçek deniyor ama gerçek mi değil mi o da yüzde yüz kimse tarafından bilinmiyor.
Ama çoğu yorum şey gibi, yani çoğu eski N S A, yani haberlere baktım hep eski N S A çalışanının yorumu falan diye böyle bir sürü haber var.
Evet. Ya aslında evet.
Ee, hemen hemen dünya basında her yerde çıktı. Hemen hemen her mecrada N S A'nin hacklenmesiyle ilgili bu şeyler var.
N S A de aslında kendisi çıkıp da öyle bir şey yok arkadaşlar, hani e, içiniz rahat olsun demedi.
Demedi. Daha demedi.
Tabii bu ortaya çıkarsa bununla birlikte e, bu verilerle birlikte çok şey ortaya çıkabilir.
Evet.
Yani bu şu anlama geliyor. Aslında iki bin birden itibaren gösterilen bütün faaliyetleri e, belki geri yönelik track edilebilir. Bu adamlar nerelerde ne yaptılar? Bu hack tool'ları nerede çalışıyor şu an?
Haberi okurken en çok beni etkileyen bir tane eski N S A çalışma, çalışanının yorumu. E, çalınan bilgiler e, krallığın anahtarı anlamına geliyor demiş adam.
Ha, iyi o ya.
Yani gerçekten eğer bu, bu malware tool'lar, tool'lar yani hackleme araçları çalındıysa ve bu dağıtılmaya başlarsa Her şey açılır. Ya N S A ile ilgili ve e, bu e, neydi? Shadow Group değil öteki. E, Hack.
Equation Group.
Equation Group'la ilgili çok fazla komplo teorisi var. Senin biraz önce söylediğin gibi işte Equation Group aslında N S A'nin kendisi, N S A'nin kullandığı bir grup gibi çok fazla şey var ve e, bu grup her yerde, Amerika için her yerde.
Evet, evet, evet.
Hackleyen grup Shadow Group. E, Equation grubu tespit eden şirket Kaspersky, bir Rus şirketi.
Evet. Shadow Group da bu arada
Shadow Group da büyük olasılıkla bir Rus e, hacking grubu.
evet, ekibi. Yani ya Rusya, Rusya tarafından desteklenen bir ekip ya da yine Rus e, kendi içerisinde barındırdığı, geliştirdiği bir e, hacker grubu.
Rusya, Çin vesaire gibi.
İkisinden bir tanesi diye tahmin ediyorum.
Evet.
Ama yine Rus kökenli olduğu söyleniyor. E, tabii bu büyük bir olay.
Çok büyük bir olay.
E, şöyle gibi bir şeyler de ortaya çıktı. E, bu tool'ların içerisinde şunlar görüldü. Cisco içerisinde, Juniper içerisinde farklı backdoor'lar görüldü.
Evet.
Burada şu iddia ortaya çıktı. Cisco bilerek e, N S A tarafından e, N S A için backdoor'lar, arka kapıları bırakıyor mu?
Backdoor'lar bırakıyorlar.
Sorular ortaya çıkmaya başladı. Bu da tabii ciddi bir e, concern, yani ciddi bir tehdit e, Cisco için.
Evet.
Böyle bir şey doğrulanırsa düşünsene, Cisco'yu alıyorsun güvenlik için. Adam Amerika buyursun girsin içeriye diye kapı açıyor.
Özel Evet. Bu konuyla ilgili çok komplo teorisi var.
Evet.
Yani nereden bakarsan bak böyle can sıkıcı, moral bozucu bir organizasyon ve haber.
Hepimiz dinleniyor muyuz?
Kesin hepimiz dinleniyoruz bence. Yani ben kişisel olarak şeyim, ee, dinlenmediğimizi düşünmüyorum. Ya birileri bir şekilde, senin biraz önce söyledin ya, bir şekilde dinliyorlar, bir kenara koyuyorlar.
Evet.
Ha, bir gün lazım olursa çıkar.
Evet. Onu açıp bakıyorlar. Ve şöyle bir şey var.
Ya herhalde bizimle ilgili bir şey de lazım olmayacağı için biraz şeyim yani. Ne olacak ya? Beni, beni dinlese ne, ne olabilir ki yani?
Kendi ne ola? Aynen, aynen öyle yani.
Yani o, o şey çok kötü.
Kötü olan bir şu yani kendi devlet tarafından dinlenmiyorsun yani.
Ee,
Yabancı bir devlet tarafından dinleniyorsun.
onu da bilmiyorum.
Ve senin verilerin <laughs> senin verileri onlar tarafından kullanılıyor.
Evet.
Store ediliyor.
Evet.
Zettabyte'lık data center'da.
Bir gün lazım olsa çıkacak yani.
Bir gün lazım olsa adamı açacak, diyecek ki alın buyurun dinleyebilirsiniz.
Şey çok güzeldi.
Adamın konuşmaları burada.
Mark Zuckerberg'in bir Facebook fotoğrafında Mac kullanıyor galiba, değil mi?
Evet.
Mac'in üzerindeki kameranın üzerine bir tane siyah bant yapıştırmış.
Evet ya.
Çok iyiydi yani.
Çünkü biliyorlar yani. Yani bizim hacklenmemiz mümkün değil.
Mümkün değil herhalde.
Yani biz her türlü biz hack, N S A'yı hackliyor adamlar ya. Adam Sony'den, Sony'den gidip kredi kartı çalıyor.
Evet.
Yani bizim laptopa adamın girmemesi şey, mister Robot izlenmeli.
Abi, çok iyi ya.
Bence çok güzel anlatıyor aslında.
Belki, belki bir, bir bölümde mister Robot çekeriz yani.
<laughs> Evet evet kesin yapalım.
Yani sektördeyseniz özellikle, yani I T sektöründeyseniz mister Robot'u izleyin mutlaka.
Evet.
Ben ikinci sezon üçüncü bölümdeyim.
Ben ikinci, ben şey yapıyorum, haftalık takip ediyorum şu an.
Ne, İzlemeye başladın mı?
Hmm, toparladık biz.
Güzel.
İzliyoruz. Çok güzel. Ee, son bir tavsiye yapacağım. Citizenfour Bir iki bin on dörtte çekilen bir belgesel. Edward Snowden'la birebir çekiliyor.
Ben izlemedim galiba.
Ee, sanırım Rusya'da mı Hong Kong'da mı çekiliyor? Direkt birebir otel odasına gidiyorlar. Ve bütün olayı anlatıyor. Mükemmel.
Vay.
Çok güzel. Mutlaka izlenmeli. Ee, çok ilginç. Ee, ve bütün aslında bu N S A olaylarını anlatıyor. N S A'de neler oluyor? Bizi nasıl izliyorlar? Bizi nasıl dinliyorlar? Ne tür bir rahatlıkla izlediklerine ben bir, biraz izledim, bitiremedim ama inanamayacaksın yani.
Bunu yapıyorlar.
Yuh diyeceksin.
Canını sıkmamak lazım ya.
Aynen öyle.
Dediğim gibi çok takılmamak lazım bunlara.
Eğer bir gelişme olursa tekrardan bence bir update bölümü çekeriz.
Evet, bir, bir update bölümü atılabilir bunun arkasına. Çok teşekkürler bizi izlediğiniz için.
Teşekkürler.
Ee, ka- yani kanalın takipçi sayısı böyle enteresan bir şekilde artmaya başladı.
Artmaya başladı. Hızlı bir şekilde.
Herhalde her gün bir iki kişi kanalı takip etmeye başladı. Bu bizim için çok mutluluk verici gerçekten. Ee, eğer izlediğiniz bölümleri beğeniyorsanız, eğer kanalı beğendiyseniz lütfen abone olun. Lütfen izlediğiniz bölümleri paylaşın.
Paylaşın.
Ee, komentler geliyor. Onlar bizi çok mutlu ediyor. Lütfen herhangi bir yorumunuz varsa bu konuyla ilgili, genel yorumlarla ilgili lütfen aşağıdaki comments bölümüne e, yorumlarınızı paylaşın.
Yazabilirsiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.